Merhaba.
Merhaba.
Herkese merhabalar. Bugünkü canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Bugün sizin, yani şöyle söyleyeyim, aslında zaten maske zorunluluk halindeydi. Yani ben hep takıyordum Şerife Hanım, eminim ki siz de takıyordunuz.
Yani
Ve maskenin de tamamen artık hani bakanlığın da açıklamasıyla birlikte zorunlu hale gelmesiyle bugün babalarımız ve babalarımızın küçük çocukları için maske dikimi gerçekleştireceğiz. Çok pratik, çok kolay.
şöyle gösteriyorum. Babalar Günü için yapıyoruz.
Ay müthiş olmuş.
Evet. Şimdi bunu büyük boy baba için yaptım ben. Daha işte 3 boy maske kalıbı hazırladım aslında.
<laughs>
Onların kalıplarını da ben zaten şey yaparım, yayınlarım. Çocuk, işte bayanlar için, erkek için ve çocuklar için ölçüleri var. Şimdi ben çocuk için olanı şey yapacağım. Yalnız bu şunu aplike olarak yaptım buraya. Ve aplikeyi dikmeden önce biçkisini yaptıktan sonra yapıyoruz. Aplikeyi nasıl yaptım? Kırtasiyeye gittim. Yani şöyle bir çıktı aldırdım. Onlar hallediyorlar. Bunu mesela bir büyük için yaptım. Büyük boy için. Şey yapabilirler. Mesela bunu biraz daha küçülterek çıktısını alırlarsa küçük boy için olur. Bu şeyin yarasanın yarısını kullanıyorum. Şöyle katladığımda kalıp olarak yarısını kullanıyorum. Bakın şöyle kalıbını da çıkarttım. Şu şekilde. İki parça biçki yapıyoruz. Şimdi şuradan kalıbımı göstereyim. Bu da maske kalıbı.
Şöyle. Bundan iki tane biçiyoruz. Üst şey için, astar için de iki tane biçiyoruz. Sonra onları birleştiriyoruz. Üste aplike yapabilmek için bunu kalıp olarak kullanıyorum. Yarısına yerleştiriyorum. Diğer yarısını da bu öbür parçasına yerleştirdiğimde ortadan diktiğimizde yani şu görüntü çıkmış oluyor aslında.
Süper oluyor.
Şöyle düz olacak. Bu şekilde oluyor. Bunu da zikzak de şeyle böyle çok sıkı zikzak yapmaya bile gerek yok. Zikzakla oturtup kenarlarından kesip çıkarttıklarında aplikelerini yapmış oluyorlar. Şurada göstereyim ben size. Şimdi biçkisini, ölçüsünü vereceğim çünkü. Bakın şöyle iki parça halinde.
He, tamam.
Birleştirdiğimde bu görüntü çıkacak ortaya. Şunda olduğu gibi.
Aa, süper.
Ben şunu şöyle tekrar iğneliyorum. Şimdi kalıbı göstereceğim. Biz normalde bu büyük kalıpları tek kalıp kullanıyorduk.
Hı.
Çocuklarda tabii biraz sıkıntı oluyor. Yani bu bize bile büyük geliyor. Bunun ben bir küçüğünü bir küçüğünü daha yaptım. Yani large, medium ve small olarak hazırladım. Çocuklar için olan da bayağı iyi oldu bunun boyu. Şimdi burada kumaşımızı, kalıpları ben vereceğim. Şöyle şurada da göstereyim bir saniye. Nereye aldım ben onu? Bakın şöyle 12 santime 15 santim bir kare çiziyorsunuz. Daha sonra ben o maske kalıbın içine oturtuyoruz. Bunların ben şeylerini paylaşacağım sayfamda. Ölçülerini de üzerine yazdım.
Hı.
Tamam. Bunu paylaşacağız. Şimdi bu kalıbın şu boy iki kat kumaşımı yapıyorum. Şunu şöyle biraz atacağım. İki kat kumaştan, yani eğer desenli bir kumaşsa yüz yüze kapatmaları gerekiyor. Bunda desen olmadığı için fark etmiyor. Rahatlıkla yerleştir.
Hemen bir şey söyleyebilir miyim bu etapta? 2 dakika gidip gelebilirim. Wi-Fi'ye bağlı kalmışım.
Tamam.
Hemen onu düzeltiyorum.
Şimdi olduk galiba. Tamam.
Tamam. Şimdi kalıbımı yerleştirdim. Bakın böyle iki tane, iki çift kata iki tane çiziyorum.
Hemen buradan bir şey belirteyim. Bir katılımcımız Şerife Hanım'ın diktiklerini yayınlar mısınız? Önlük dikimini demiş. Singer Türkiye Instagram hesabımıza IGTV'de Şerife Hanım'ın yayınlarını bulabilirsiniz, canlı yayınları. Hatta bütün canlı yayınlarını bulabilirsiniz.
Şimdi bakın şu şekilde görünüyor mu oradan?
Evet, görüyorum.
Çizdim. Bunu dikiş payı içinde bir kalıptır bu. Ölçüler dikiş payı içinde, yani böyle yarım santim bir dikiş payları var. O yüzden çizdiğiniz yerden kesebilirsiniz. Şöyle bir tanesini de hemen göstereceğim.
Şimdi biz küçükler için mi dikiyoruz, babalar için mi dikiyoruz?
Baba olanı diktim, küçük olanı dikiyorum şu anda.
Küçükler için dikiyoruz.
Küçük olanı dikiyorum. Aslında hepsi aynı, sadece ölçüleri değişik. Biraz küçülterek yaptım. Şimdi şunu böyle yaptıktan sonra bakın bu üst tarafa gelen kısmı şurayı dikerek birleştiriyorum. Sadece bu kısmı. Şunda olduğu gibi bakın bunu da yaptım. Birleştirdim. Aynı şekilde aplike yaptığım yüzü de birleştireceğim şimdi. Bu kısımdan dikerek düz dikişle yarım santim dikiş payıyla birleştiriyorum.
Şimdi aplike yapılan kısmı birleştiriyoruz.
Evet, ön tarafı. Şurada bir boşluk oluşturmak için bir kavis veriyoruz ya, öbür türlü çok insanın burnuna yapışıyor.
Evet.
Nefes almakta zorluk çekiyorsun. Ama bu şekilde olsa çok rahat oluyor. Şimdi bakın bunu birleştirdim. Şöyle. Alt parçasını da aynı şekilde bunları yüz yüze eşleştiriyorum. Şimdi çevresinden dikeceğim.
He, tamamen aslında birleştirmiş oluyoruz.
Evet, şimdi şöyle birleştirip yüzünü çevireceğiz. Ondan sonra kenarlarına da lastik takacağız. Bunun kalıbı önemli. Kalıbını ben paylaştıktan sonra rahatlıkla çıkartıp dikimi çok kolay çünkü. Yapabilirler, dikebilirler. Bakın şu üst kısmı şimdi birleştirdim, eşleştirdim. Üst kısmı bir dikeceğim. Alt kısmı da dikeceğim. Şu yanları açık bırakacağım.
Tamam.
Sonra onun yüzünü çevirip oradan da lastikle dikeceğiz.
Bu arada dışarıda yağmur bayağı.
Yani evet, felaket yağıyor. Sevgili Hanım, bu canlı yayınımızı yani bu Singer, Şerife Hanım hesabından da bulabilirsiniz. Aynı zamanda da Singer Türkiye Instagram hesabında IGTV'de de bu canlı yayını akşam üzeri bulabilirsiniz. Tekrardan. Kumaşın adı ne diye soru gelmiş.
Poplin kumaştan dikiyorum. Pamuklu poplin kumaştan. Zaten en sağlıklısı da o. Yani poplin bulamazsalar patiskadan bile dikebilirler. Sentetik kumaşlar çok iyi olmuyor. Nefes almayı rahat şey yapmıyor yani. Nefes alamıyorsunuz. Pamuklularda daha rahat. Hem terletmiyor.
Büyükler için kalıbını istiyorlar tekrardan. Onu büyükler için kalıbını istiyorlar tekrardan.
Ne? Şimdi göstereceğim.
Şimdi göstereceğiz. Bir de Şerife Hanım sizden saç bonesi dikimi istemişler ama biz bu saç bonesi dikimini gerçekleştirmiştik canlı yayınımızda.
Evet.
Onu Singer Türkiye Instagram hesabında IGTV'de canlı yayında bulabilirsiniz.
Var, benim sayfamda şey de var. Kalıpları, ölçüleri var aslında.
Aynen.
Şey yapabilirler. Oradan da bakabilirler. Şimdi bunu iki tarafını diktim.
Evet.
Bu açık kenarlardan yüzünü çeviriyorum. Şöyle. Tabii bunları böyle ütüleyerek yapmak daha iyi de. Şimdi biz öyle şey yapacağız. Şu açık kenarı içe katlıyorum.
Tamam.
Şöyle iğneleyeceğim hemen.
Bu arada buradan hatırlatma yapalım. Bundan sonra canlı yayınlarımız haftanın sadece bir gün gerçekleşecek. O da çarşamba günü olacak. Çarşamba bundan sonra artık sizinle yarın da gene canlı yayın yapacağız. Ama cuma yarından sonra çarşamba günleri 2'de buluşacağız sizlerle. Buradan da tekrardan bilgilendirelim. Aynı zamanda hemen şunun da haberini verelim. Pazartesi günü Şerife Hanım'ı Derya Baykal'la Gülümse programında TV2 ekranlarında saat 2'de bulabilirsiniz. Pazartesi günü ne yapıyoruz Şerife Hanım? Ne dikiyoruz?
Valla bir şey deniyorum da eğer orada hani çok beni oyalamayacak, çok pratik dikebileceğim bir şekilde olursa onu yapacağım. Söylemeyeyim o zaman. Çünkü
Aynen, o zaman sürpriz olsun.
bakacağız pazartesi günü. Olursa ama güzel bir şey olacak.
Şimdi bunların katlamalarını şu şekilde iğneliyorum. Bunu iğneledikten sonra üst dikişiyle birlikte lastikleri dört bir tarafını böyle dönerek dikip bitireceğiz sadece. O kadar olacak. Bu arada şunu yaptıktan sonra kalıbı göstereceğim ben size büyük olan ölçüde.
Aynen. Bunu diktikten sonra hemen hem büyükler için hem de küçükler için tekrar bir kalıplarını gösteririz.
Evet.
Ölçülerini söyleriz. Aynı zamanda kendimodanıyarat.com sitemizde, bizim internet sitemizde de maske dikimiyle alakalı, farklı bir maske dikimiyle alakalı da oradan da bakabilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ama daha farklı, yani daha düz modelinden bahsediyorum.
Evet, o pireli olandan zannederim.
Evet.
Hı hı. Şimdi bakın bunun katlamalarını da yaptım. Şurada lastiğim var şu şekilde.
Hı hı.
Şöyle de bir lastik buldum. Ben çok güzel, yumuşak, esnek.
Ah, süper.
Yani esnek çok güzel oldu. Diğer bir lastik kullanmıştım daha önce. O biraz yıkandıktan sonra da bozuldu. Bir de kulağına insanın bayağı bir baskı uyguluyor ama bunlar çok güzel. Şimdi bakın bu aç
Bir de ben o diğerleri var ya Şerife Hanım, böyle pamuklu olmayan beyaz, hani böyle eczanelerden aldığımız. Mesela benim alerjim olduğu için ben inanılmaz rahatsızlık duyuyorum onda.
yapar. Yani ben de aynı şekilde oluyorum.
<clears throat> Sizin de var, evet.
Bunlar da çok toz tutmadığı için poplin bunlar barındırmıyor içinde. Yıkadıktan, ütüledikten sonra da zaten ben bir de şeyde kurutma makinesinde kurutuyorum onları.
Ha.
Daha tozunu alıyor. Çok daha iyi oluyor. Toplu böyle bir yerde biriktiriyorum. Böyle iki ayrı şey yaptık biz. Temiz ve kirli kutusu yaptık bu şeyler için. Maskeler için. Çıkarken kapıdan hemen temiz alıp takıyoruz. Gelince oraya atıyoruz. Ondan sonra birikince bir de onlara kese diktim, torba.
Ah.
Bağlıyorum. <laughs> Ondan sonra önce makinede bir yıkıyorum. Ondan sonra kurutmaya atıyorum. Bir de ütülüyorum, zaten haşatları çıkıyor.
<laughs>
Şimdi bakın bu arada şu kısımlara lastikleri böyle açık yerden şu şekilde yerleştiriyorum. Uçlarını.
Geçiriyoruz.
Evet, ondan sonra oradan dikiyorum. Zaten etrafını döneceğiz. Tam çevresini düz dikişle. Lastiklerde bir ileri geri yaparsak daha iyi oluyor.
Bu arada biz Batman'li yaptık Babalar Günü'ne özel ama ben desen istemiyorum deyip desenli bir poplin kumaş alıp da çok rahat yapabilirsiniz.
Ya ben bu bir değişiklik olsun, hem aplike olsun, hem işte Batman çocuklar falan şey ya, daha iyi olur diye ama desenli bir kumaştan da çok rahat.
Evet. Dikim gerçekleştirebilirsiniz.
Lastiğin ölçüsü kaç santim diye sorulmuş.
Yani şimdi yüze göre değişir o. Yani şeyi yaptıktan sonra kulağınıza şöyle tutun. Rahat olsun. Yani çok böyle gergin olmasın. Çünkü gergin olduğu zaman bir süre sonra rahatsızlık veriyor.
Evet, sıkıyor.
Biraz böyle rahat dönecek şekilde ölçüsünü kendileri ayarlayabilir.
Önlüğün dikimini Singer Türkiye Instagram hesabında IGTV'de bulabilirsiniz. IGTV kısmında bulabilirsiniz. Şimdi diğer tarafını galiba gerçekleştiriyoruz.
Diğer tarafında şeyini, lastiğini dikiyorum. Şimdi alt tarafı. Dikişlerini şöyle açtırarak normalde yani ütü falan yapısı iyi olur ama böyle de pratik dikilebiliyor aslında.
Şimdi bütün tarafından geçiyoruz ve projemiz bitmiş oluyor. Şimdi sevgili katılımcılarımız, küçükler için diktiğimiz maske şimdi bitiyor. Size büyükler ve küçükler için Şerife Hanım şimdi ölçülerini verecekler.
Maskemiz hazır. Şimdi şöyle yaptım. Bakın bu küçük boy oldu.
Ay çok güzel.
Tam çocuk oldu. Bu da büyük bu olan. Bir de bunun orta boyu var bayanlar için. Aile boyu Batman olabilirsin. <laughs> Bu şekilde. Şimdi bunun şu ölçülerini söyleyeyim.
Tamam.
Çocuklar için olanı 12 santim 15 santim bir kare, yani dikdörtgen şey yaparlarsa, çizerlerse onun içine ölçülerini yerleştiriyoruz. Şuralarda bakın ben payların ölçülerini hep şu kenarlarına yazdım. Şuralarda yazıyor. Bunu böylece şeyde paylaşacağım kalıp olarak.
Tamam.
Oradan mesafelerini ölçüp içindeki kalıbı aynen oturtabilirler içine. Bu şey için 12 santime 15 santim çocuklar için, bayanlar için 14 santime 17 santim. Yine ölçülerini ben yazdım şuradaki paylarını. Onu da göstereceğim. Erkekler için de 15 santime 18 santim. Bu bayağı bir böyle yüzü kaplıyor şimdi. Bize daha büyük geliyor ama erkekler için daha iyi olur. Yani şu ölçü bu şekilde. Ben <laughs> Böyle.
Şaka gibi. Ya mükemmel oldu. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Yani bunu çok çeşitli yapabilirler aslında.
Gerçekten.
Ben bunu böyle yaptım. Buraya başka bir şey aplike edebilirler. Veya desenli bir kumaştan yapabilirler. Yani şunları kullanmayı biraz eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü artık hayatımızın bir parçası oldu. Yani maskesiz hiçbir yere çıkamıyoruz.
Evet.
Çeşit çeşit kullanıyoruz dikip dikip.
Çocuk için olanı kaç yaş için diye bir soru gelmiş. Kaç yaş kaç yaş aralığı verebiliriz?
Yaş olarak değil. Yani küçük çocuklardan 5 yaştan 4 yaştan başlar. Yani 10 yaşına kadar kullanabilir. 12-13 kullanabilir.
Bu arada poplin kumaş kullandık. Bunun pamuklu ve poplin kumaş kullandık. Şerife Hanım canlı yayını başında söylemişti. Bu canlı yayınımızı akşam üzerine doğru Singer Türkiye Instagram hesabımızdaki IGTV bölümünden tekrardan izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim bu arada Sermin Hanım. Hep beraber sağlıklı inşallah. IGTV'den izleyebilirsiniz. Şerife Hanım da kendi Instagram hesabında koyarsınız ölçüleri herhalde story olarak mı artık?
Hı. Şimdi burada ben fotoğraflarını çekerim, paylaşırım. Zaten paylaşacağız, videoyu paylaşacağım. Daha sonra ölçülerini paylaşırım.
Evet.
Bakarlar orada. Rahatlıkla anlaşılır.
Şerife Hanım'ın hesabından da ölçüleri alabilirsiniz. Ellerinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Ben teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere diyoruz. Pazartesi günü Derya Baykal ile Gülümse programında TV2 ekranlarında Şerife Hanım olacak. Yarın tekrardan saat 2'de Sevtap Hanım'la canlı yayınımız olacak. Yarın saat 2'de tekrardan sizleri bekliyoruz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Size kendinize iyi bakın.